75'e çekmişti merkez faiz kararını. Hemen Ahmet Ergen'e dönelim. Bu karar öncesi Ahmet'ten notları alalım. Ahmet, dediğimiz gibi 2 gün sonra biz bekliyorduk ama koronavirüsün etkileri dediğimizde Fed de, Amerikan Merkez Bankası da ilk bu anlamda acil fişeğini atmıştı aslında, değil mi? İki toplantı 12 gün arayla Mart ayı içerisinde olağanüstü karşımıza çıkmıştı ve faiz indirimleriyle çıkmıştı. Diğerleri de onu izlemişti. Merkezden nasıl bir beklenti var şimdi?
Önce şunu söyleyelim, bir kere toplantının kendisi bile başlı başına önemli bir haber değeri ya da üstünde konuşulması gereken nokta olarak önümüze çıktı. Aslında ekonomiye ilişkin bazı tedbir adımlarının hazırlandığını, bunun yarın itibariyle kamuoyuyla paylaşılacağını biliyorduk. Beklentimiz bu yöndeydi. Ama aslında bu tedbirlerin Para Politikası Kurulu'nun daha erken toplanması noktasına ulaştığını da çok kısa bir süre önce gelen açıklamayla gördük. Şimdi bu yıl için Merkez Bankası belki biraz daha aktif davranabilmek, daha hızlı adım atabilmek anlamında Para Politikası Kurulu'nun toplantı tarihlerini değiştirmiş. 8 toplantıdan 12 toplantıya çıkmıştı ve bu çerçevede belirlenen tarihler gereği Mart ayı toplantısı 19 Mart itibariyle yapılacaktı. Ama dediğim gibi biraz önce yapılan açıklamayla bu konuda tarihin değiştiğini, toplantının öne alındığını gördük. Bir yandan Merkez Bankası'ndan gelecek açıklama açısından da kontrol yapıyorum. Çünkü saat 14 aslında bizim alışılageldik Para Politikası Kurulu toplantı kararı açıklama zamanlaması. Bu çerçevede bugün yapılan toplantıdan sonra da benzer bir şekilde açıklama gelebilir mi diye bu anlamda toplantıyı kararı açıklanmasını takip ediyoruz. Ama henüz şu an itibariyle bir karar gelmedi. Hatırlayalım, Şubat ve Ocak ayında yapılan olağan toplantılarda 19 Şubat'ta 50 baz puanlık bir indirim olmuştu. Ocak ayında yılın ilk toplantısında 75 baz puanlık bir indirim yapılmıştı ve Şubat sonu itibariyle, yani Şubat ayında 19 Şubat'ta yapılan Para Politikası Kurulu toplantısı sonrasında %10,75 seviyesi politika faizinde görülmüştü alınan son indirim kararıyla. Bu ayki toplantıda söylediğimiz gibi Evet, 17 Mart tarihine çekilmiş vaziyette bugün. Sık sık kontrol ediyorum. Bu toplantıdan gelecek karar oldukça önemli çünkü bugün toplanma sebebine ilişkin yapılan biraz önceki kısa bilgilendirmede koronavirüsün olası ekonomik ve finansal etkilerini değerlendirmek üzere ibaresi var. Alınan tedbirler, bütün dünya piyasalarında yansımaları ve küresel anlamda merkez bankalarından gelen kararlar sonrasında Türkiye'de de bir hamle yapma ihtiyacı ortaya çıkmıştı. Zaten bu tartışılan, değerlendirilen, neler olabileceği üstüne konuşulan bir konuydu ve bu toplantı öne çekildi. Biz aslında alışılageldik Para Politikası Kurulu toplantısı açıklamalarına göre şu dakikalarda bir açıklama gelir beklentisiyle biraz da böyle bir beklenti bu yayını belki biraz uzatıyoruz ama şu an itibariyle henüz gelmedi. Merkez Bankası'ndan Para Politikası Kurulu toplantısına ilişkin bir açıklama. Tekrar edelim, bir süredir geçtiğimiz hafta ortasından itibaren ekonomi yönetiminin sürdürdüğü çok yoğun değerlendirme toplantıları vardı. Bu çerçevede cumartesi akşam saatlerine kadar süren Finansal İstikrar ve Kalkınma Kurulu toplantısının değerlendirmeleri vardı. Sektörlerden gelen görüşler dinlenmiş, atılabilecek olası adımlar, alınabilecek kararlar masaya yatırılmıştı ve bu çerçevede yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılacak açıklamaya gözler çevrilmişti. Çünkü bu açıklama çerçevesinde ekonomiyle ilgili adımlarında açıklanmasına yönelik bir beklenti oluşmuş durumda. Bunun öncesinde yaklaşık bir saat önce Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan gelen gelir vergisi beyanname verme ve ödeme süresinin bir ay uzatıldığı hamlesi kararı gelmişti. Hemen sonrasında Para Politikası Kurulu'nun toplantıyı 2 gün öne çekerek toplandığı haberi de geldi. Ancak şu dakika itibariyle henüz bu toplantıya ilişkin bir karar iletilmedi, kamuoyuyla paylaşılmadı. Ama bizim edindiğimiz bilgiler bu toplantıya ilişkin bir sonuç, bir karar açıklanacak. Bu karar geldikten sonra bunu sizlerle paylaşacağız.
NTV Ankara İstihbarat Şefi Ahmet Ergen'den aldık. Aslında dediği gibi 14'e 2 kala biz yayına girmiştik. Normal şartlar altında 2 gün sonra bu saatte kararın gelmesi bekleniyordu. Ama acil toplandı, olağanüstü toplandı. FED gibi Avrupa Merkez Bankası'ndan da önemli adımlar gelmiş ama faizde bir hamle yapmamıştı. Diğer yandan İngiltere Merkez Bankası da faizi indirmişti. FED'den iki acil toplantı gelmişti böyle bir olağanüstü durumda koronavirüs etkisiyle. Aslında piyasalar nasıl bir süreçte onu da hemen alalım. Tuncay Turşucu'ya dönelim. İntegral Yatırım Araştırma Direktörü karşımızda. Tuncay merhaba.
Selamlar Melda, merhaba.
Aslında 2 gün sonra seninle şu saatlerde piyasaya yansıması ne oldu şeklinde bağlantı da yapacaktık ama şimdi aslında bir önceki toplantının metnine bakıyorum da o zaman da küresel büyümedeki risklere dikkat çekiyordu merkez. Şu anda da acil toplantı, olağanüstü toplantı 2 gün önce toplandı. Nasıl bir karar gelebilir? Böylesine bir acil toplanması da nasıl algılanır piyasalar tarafından? FED gibi, İngiltere Merkez Bankası gibi piyasanın önünden gitmek istedi merkez desek doğru olur herhalde, değil mi?
Evet, yani çok da yanlış olmaz. Şimdi Amerika'da bile FED üstelik iki kez olağanüstü toplanarak bir karar ilan ediyorsa bizde de bunun olması aslında çok daha normal olmayacak. Zaten çok normal günlerde değil bu yaşadığımız şeyler. Önceki karar metninde yurt içinde tüketimin bir miktar daha canlandığından bahsediliyordu ama yurt dışının daha yavaşladığından söz ediyordu. Yani aslında biraz daha faiz indirimine ihtiyacı olan bir ekonomi resmi vardı zaten orada.
Tuncay, çok özür dileyerek karar geldi.
Şu anda evet.
Hemen Ahmet Ergen'e dönüyoruz. Merkez Bankası faiz indirdi. Ahmet Ergen ayrıntıları aktarıyor. Ahmet.
Evet, beklediğimiz açıklama geldi. Faiz oranlarında 100 baz puanlık bir indirim gerçekleşti. Para Politikası Kurulu 2 gün öne alarak yaptığı Mart ayı Para Politikası Kurulu toplantısı sonrasında kararını 100 baz puanlık faiz indirimi olarak açıkladı. %10,75'ten %9,75'e indirilmesine karar verdi faiz oranının Para Politikası Kurulu. Ama açıklanan kısa özet rapor diyebileceğimiz değerlendirme oldukça önemli. Hemen onu paylaşalım. Koronavirüs küresel büyüme görünümünü zayıflatmakta, gelişmiş ve gelişmekte olan ülke merkez bankaları genişleyici yönde koordineli adımlar atmaktadır. Salgın hastalığın sermaye akımları, finansal koşullar, dış ticaret ve emtia fiyatları kanalıyla oluşturmakta olduğu küresel etkiler yakından takip edilmektedir deniyor Para Politikası Kurulu'nun özet değerlendirmesinde. Koronavirüs salgını öncesi dönemde Türkiye ekonomisine ilişkin makroekonomik göstergelerde belirgin bir iyileşme kaydedilmiştir. Enflasyonda hızlı bir düşüş sağlanmış, cari işlemler dengesinde önemli bir düzelme gözlenmiştir. Finansal koşullardaki iyileşmeyle birlikte iktisadi faaliyetteki toparlanma eğilimi güç kazanmıştır değerlendirmeleri var Para Politikası Kurulu'nun. Bu dönemde şirketler kesiminin yabancı para borçluluğu azalmış, bankacılık sektörünün likidite ve sermaye tamponları güçlenmiştir. Dengelenme sürecinde elde edilen kazanımlar Türkiye ekonomisinin olumsuz şoklara karşı direncini artırmıştır şeklinde bir değerlendirmesi var Para Politikası Kurulu'nun. Salgın hastalığa bağlı gelişmelerin Türkiye ekonomisi üzerindeki Olumsuz etkilerinin sınırlandırılması açısından finansal piyasaların, kredi kanalının ve firmaların nakit akışının sağlıklı işleyişinin devamı büyük önem arz etmektedir. Bu çerçevede Merkez Bankası finansal istikrarı desteklemek amacıyla kapsamlı bir tedbir seti uygulamaya koyacaktır. Oldukça önemli, Merkez Bankası'ndan faiz kararı dışında yeni adımlar geleceğinin işareti olan bir cümle. Merkez Bankası finansal istikrarı desteklemek amacıyla kapsamlı bir tedbir seti uygulamaya koyacaktır. Değerlendirmede yer alan önemli bir nokta bu. Enflasyon beklentileri, iç talep koşulları ve üretici fiyatlarındaki gelişmelere bağlı olarak çekirdek enflasyon göstergelerinin eğilimleri ılımlı seyretmektedir. Küresel gelişmeler paralelinde Türk lirasında gözlenen değer kaybına karşın başta ham petrol ve metal fiyatları olmak üzere uluslararası emtia fiyatlarındaki keskin düşüş enflasyon görünümünü olumlu etkilemektedir. Ayrıca küresel ticaret hacmindeki zayıflama ve seyahat kısıtlamaları gibi önlemlere bağlı olarak toplam talep koşullarının enflasyonu sınırlayıcı etkisinin bir miktar arttığı değerlendirmektedir. Yapılan açıklamada yer alan önemli noktalardan biri ve bu gelişmelerle birlikte yıl sonu enflasyon tahmini üzerindeki aşağı yönlü riskler artmıştır. Kurul bu çerçevede politika faizinde 100 baz puan indirim yapılmasına karar vermiştir. Değerlendirmesi yer alıyor Para Politikası Kurulu'nun özet raporunda. Ama kısaca toparlarsak Para Politikası Kurulu iki gün öne aldığı toplantıyla faiz oranlarında 100 baz puanlık indirime gitti. Yapılan kısa değerlendirme özet raporda önemli bir unsur var. Merkez Bankası kapsamlı bir tedbir seti uygulamaya koyacak deniliyor bu açıklamada. Faiz kararı dışında da Merkez Bankası'ndan gelecek yeni hamlelerin, yeni kararların işareti veriliyor Melda.
Ahmet Ergen'e aktardı. Merkez Bankası 1 puan, 100 baz puanlık bir faiz indirimine gitti. Bu noktada piyasaya yansıması nedir derseniz 6.48'lerin üzerini test etti dolar TL. Şu anda 6.46.60'larda, 7.09'lara gevşeyen, nispeten gevşeyen bir euro TL'yi görüyoruz. 7.12.65'lerde seyrediyor. 85 bin sınırını hemen üzerinde dolar TL, bu noktada %3'ün üzerinde bir satış dalgası var. Hemen piyasaya yansımasına bakalım. İhtiyaç duyulursa 3 aylık repo ihalesiyle likidite sağlanacak diyor merkez. Tek haneye inmiş oldu faizler. 6 toplantıda zaten 1325 baz puanlık bir indirim yapılmıştı son 6 toplantıda. 10.75'e çekilmişti. Şimdi 2 gün önden gelen faiz toplantısı ile birlikte 9.75'e tek haneye çekildi politika faizi. Tuncay Turşucu'ya dönüyoruz tekrar, İntegral Yatırım Araştırma Direktörü yeniden karşımızda. Tuncay merhaba. Faizler tek haneye çekildi. Piyasa beklentisinin de üzerinde 100 baz puanlık, 1 puanlık bir indirime gitti merkez. Piyasanın ilk tepkisini nasıl yorumluyorsun? Borsaya bakıyorum. 84 binler test ediliyor. Nasıl okuyalım bundan sonrasını?
Yani ilk bu toplanacak haberi çıkınca bir miktar olumlu etkilenmişti. Endekste de bir miktar yukarı hareketler oldu. Bu kararın ardından şimdi hafif realizasyonlar alıyoruz ama bakalım erken henüz daha, belki 1-2 saat sonra endekste çok daha iyimser hareketler de olabilir. Normal bir hareket. Zaten faiz indirimi yapılacağını öngörüyorduk ama 50 baz puan, 75 baz puan gibi tahminler vardı. 100 baz puan yaptı. Anladığımla Ahmet'i çok iyi dinledim ben de. Yani enflasyon açısından merkez çok rahat. Bir kere enerji fiyatları, talebin azalması yüzünden enflasyon açısından eli çok rahat. O yüzden belki de bu 100 baz puanı yaptı. Bunun haricinde tıpkı diğer merkez bankalarında olduğu gibi bizim merkezimizde likidite açısından kimse sıkıntı çekmesin. Bizler buradayız, hazırız. Her türlü nakdi likiditeyi vereceğiz. Buna da müsaade etmeyeceğiz mesajını da veriyor zaten. Bu şekilde bir hareket var. Kurda yukarı bir hareketi belki bir miktar daha sınırlamış olabilir ama sonucunda çok böyle yani merkeze bağlı piyasadaki seyirlerin çok fazla etkilenmesine yönelik bir yorum yapamayız. Söz konusu olan şey bir virüs. Virüse karşı faizle bir hareket edemezsiniz. Dolayısıyla virüsle ilgili dünyadaki bu olumsuz algı devam ettiği müddetçe bize de bunun yansımaları olacak. Kur yeniden yükselebilir yukarı yönlü ileriki günlerde süreç nedeniyle. Ama merkezde şunu diyor, yani kur yükselmesine rağmen içeride hem talep azalması hem de enerjinin de çok düşmesinden ötürü de enflasyona çok olumlu yansımalar var şeklinde de haberleri var. Bunlar virüsün yaratmış olduğu bazı yan semptomları gidermek ve rahatlatmak için yapılmış adımlar. Hayırlı uğurlu olsun ama söylediğimiz gibi yani piyasaların ihtiyacı olan iki tane asıl şey var. Birincisi aşı, öbürü de zaman. Bunlar oldukça olursa eğer çok daha bunların da etkilerini de hissedeceğiz inşallah.
Tuncay Turşucu, İntegral Yatırım Araştırma Direktörü, teşekkürler diyoruz. Salgın küresel büyüme görünümünü zayıflatıyor diyor merkez. Tuncay'a teşekkür ettik. Şöyle bir gözüm piyasada 6.46.90'larda, 6.47.13'lerde dolar TL karşısında 7.09'ların testi söz konusu. Euro TL'de hafif düşüşle 85 binlerde. BIST 100 85 binin hemen altı test ediliyordu. Şu anda 85.300'lere çıkmış durumda. Merkez özellikle koronavirüsün olası ekonomik ve finansal etkilerine karşı alınan tedbirlere ilişkin bir basın duyurusu da yaptı. Bunun da altını çizelim. Merkez tarafından gün içi gecelik vadedeki hazır imkanlar çerçevesinde bankalara ihtiyaç duydukları tüm likidite sağlanacaktır denildi. 2020 yılı para ve kur politikası metninde yer aldığı üzere temel politika aracı olan bir hafta vadeli repo ihalelerine ilave olarak ihtiyaç duyulan günlerde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından piyasaya 91 gün vadeye kadar repo ihaleleriyle likidite sağlanabilecektir. Bu ihalelerde kazanan tekliflerin bir bölümünün veya tamamının mevcut durumda bir hafta vadeli repo işlemlerinde olduğu gibi bankalar tarafından talep edilmesi halinde repo işleri yerine aynı faiz oranı ve vadeyle bankalar arası para piyasasında depo işlemi olarak sonuçlandırmasına imkan tanınacaktır diyor. Maddeler halinde devam ediyor. 7 başlıkta toplanıyor koronavirüsün etkileri konusunda. Hemen tekrar Ankara'ya dönelim. Ahmet Ergen bize tüm bu başlıkları aktaracak. Özellikle kredi mekanizması dediğimizde reel sektöre kredi akışının kesintisiz sağlanması için de bankalara önemli mesajı var Merkez Bankası'nın. Hemen sözü tekrar Ahmet Ergen'e bırakalım. Merkez Bankası'nın 7 maddede topladığı koronavirüsün ekonomiye etkileri noktasında mesajlarını nasıl aktaralım anlaşılır bir şekilde Ahmet?
Melda, senin bıraktığın yerden başlayayım maddelerin devamını paylaşmaya. Piyasa yapıcılığı sisteminin desteklenmesi amacıyla piyasa yapıcı bankalara açık piyasa işlemleri çerçevesinde tanınan likidite imkanına ilişkin limitler artırılmıştır. Bu devamındaki maddelerden biri. Hali hazırda 1, 3 ve 6 ay vadeli olarak geleneksel yöntemle gerçekleştirilen Amerikan doları karşılığı swap ihalelerine devam edilecek. Söz konusu ihaleler euro ve altın karşılığı olarak da düzenlenebilecek. Alınan kararlardan biri bu yönde. Zorunlu karşılık uygulaması bir hamle aracı olarak, bir adım atma aracı olarak uzunca bir süredir aslında üstünde konuşulan noktalardan biriydi bu. Yabancı para zorunlu karşılık oranları tüm yükümlülük türlerinde ve tüm vade dilimlerinde 500 baz puan indirilecek. Bunun karşılığı ne olacak? Buna yönelik hesaplaması da var Merkez Bankası'nın. Reel kredi büyüme koşullarını sağlayan bankalara yaklaşık 5,1 milyar dolar karşılığı döviz ve altın cinsi likidite verilmesi bekleniyor. Bu değişiklik, yani 500 baz puanlık yabancı para zorunlu karşılık oranlarında indirim 20 Mart tarihinden başlayacak ve 6 Mart tarihli yükümlülük döneminden itibaren geçerli olacak bir uygulama ve tekrar edelim, reel kredi büyüme koşullarını sağlayan bankalara yaklaşık 5,1 milyar dolar karşılığı likidite sağlayacak bir düzenleme. 6. madde reel sektör açısından oldukça önemli. Reel sektöre kredi akışının devamını, kesintisiz devamını sağlamaya yönelik olarak bankalara Hedefli ilave likidite imkanı tanınmış. Bankaların yeni likidite imkanlarından alabilecekleri azami fon tutarı reel sektöre sağladıkları ve sağlayacakları kredi tutarlarıyla sınırlandırılacak. Söz konusu imkanların toplam tutarının sistemin fonlama ihtiyacının %25'i ile sınırlı kalacağı da öngörülmektedir deniliyor açıklamanın ilerleyen bölümlerinde. Yine repo ihaleleri yoluyla Merkez Bankası politika faiz oranı olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının 150 baz puan altında faiz oranı üstünden miktar ihalesi yöntemiyle Türk lirası likidite sağlanacaktır. Yapılan açıklamada yer alan unsurlardan biri bu. 7. maddeye geldiğimizde küresel ekonomik belirsizliklerle uluslararası ticarette yaşanan güçlüklerin reel sektör firmaları üzerindeki olası etkilerinin hafifletilmesi amacıyla ihracat ve döviz kazandırıcı hizmetler reeskont kredilerine yönelik önlemler alındığı belirtiliyor. Buna ilişkin önlemler de sıralanmış durumda. 18 Mart'tan 30 Haziran tarihine kadar vadesi gelecek reeskont kredisi geri ödemelerinde 90 güne kadar vade uzatım imkanı tanınmış. Firmalar kredi kullanımına aracılık eden bankalara başvuracak. Bundan yararlanmak için herhangi bir geri ödemede bulunmaksızın 90 güne kadar daha uzun vadede bir senetle değiştirerek bu imkandan yararlanacak. Bu yolla 7,6 milyar dolar karşılığı kadar reeskont kredisinin geri ödemesi ertelenebilecek Merkez Bankası'nın yaptığı hesaplamaya göre. Yine kredi taahhüdü açık olan reeskont kredilerinde 18 Mart'tan 30 Haziran tarihine kadar kullanılacak reeskont kredilerine 12 ay ek taahhüt kapama süresi verilmiş. Böylece bu kredilerin taahhüt kapatma süresi de 24 aydan 36 aya uzamış, ya bir yıllık bir opsiyon sağlanmış durumda. Mevcut reeskont kredisi azami vadeleri yine 20 Mart'tan geçerli olmak üzere kısa vadeli kullanımlar için 120 günden 240 güne, daha uzun vadeli kullanımlar için de 720 güne çıkarılmış durumda.